Hoş geldiniz. Bu videomuzda da sizleri gerçekten ama gerçekten çok düşündürecek ve aynı zamanda gizemlerle, sırlarla dolu olan, belki hayal, belki de gerçek olan çok eski ve esrarengiz bir konudan bahsedeceğim. O yüzden iyi dinleyin çünkü kim bilir her an siz de onlarla karşılaşabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. En gizemli topluluk ve tüneller ülkesi Agarta ve Ergenekon nedir? Agartha'nın ne olduğuna ilişkin en yaygın, internet ve ansiklopedik kaynaklarda kullanılan tanım, Tibet ve Orta Asya tradisyonlarında sözü edilen, Asya'daki sıradağların içinde bulunduğu ileri sürülen efsanevi bir yeraltı organizasyonudur. Agartha'yı anlamak ve çözmek çok zor. Agarta, teozoflara göre Mu ve Atlantis'ten göç eden bilim rahiplerince ya da inisiyelerce kurulmuş ve bu ahali sonradan gizlenme gereği görüp dağ ve mağara içlerine çekilmiştir. İnsanlığın yükselişe geçmesiyle beraber yeniden dünya nizamını tesis etmek üzere yeryüzüne çıkacaklarına da inanılmaktadır. Tüneller ülkesi Agartha'yı yazarlar Saint-Yves d'Alveydre bin sekiz yüz kırk iki bin dokuz yüz dokuz, Ferdinand Ossendowski ve René Guénon kitaplarında işlemiştir. Efsaneye göre Mu ve Atlantis'ten göç eden bilim rahiplerince kurulan ve Sanskritçe'de ele geçirilemeyen, ulaşılamayan, her şeyden korunmuş, şiddetin yakalayamayacağı, anarşinin erişemeyeceği anlamına gelen Agarta, dünyanın her yerine uzanan uçsuz bucaksız tüneller kurmuş. Bilim kurgu yazılarında özellikle bin dokuz yüz altmışların sonuna kadar sıklıkla vurgulanan konu, günümüzde kayda değer bir popülerlik kazanmış ve Oyuk Dünya teorisiyle ilişkilendirilmiştir. Oyuk Dünya teorisinde, modern bilimden farklı olarak dünyanın içinin boş olduğu, içinde birbirine bağlı birçok kentin ve ırkın varlığına inanılır. Bu ırkların zamanı geldiğinde yeryüzüne çıkacağı ve yeni bir dünya düzeni sağlayacakları ifade edilir. İlginç bir varsayım da şudur ki, U F O'lar aslında bu uygarlığın yer altından, yer üstündeki hayatı belirli aralıklarla incelemek üzere çıkan uçaklarıdır.
Agartha'nın lideri dünyayı sevk ve idare eden ilahi hiyerarşinin fizik alemindeki temsilcisidir. Agarta kelimesi, Agharta ve Agarti olarak da kullanılabiliyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi Agarta veya Agarti sözcükleri Sanskritçe'de ele geçirilemeyen, ulaşılamayan, her şeyden korunmuş, şiddetin yakalayamayacağı, anarşinin erişemeyeceği anlamlarına gelmektedir. Bir de Şambala kelimesi var. Bunu da söylemek gerekiyor ki meraklıları için şaşırtıcı olmasın. Kimi kaynak ve kişilere göre Şambala, Agartha'ya karşıt olarak kurulmuş gizli bir menfi merkez. Ancak genel ve yaygın kanı Şambala'nın Agartha'nın bir diğer adı olduğu. Agartha ismi ilk kez Saint-Yves d'Alveydre tarafından kullanılmış. D'Alveydre bir simyacı, metalleri altın ve gümüşe dönüştürme formülleri düzenlemiş. Martinist tarikatının milattan sonra üç yüz on altı üç yüz doksan yedi Tours Piskoposu Aziz Martin tarafından kurulmuş tarikat mürşitlerinden. Topluluğun bir diğer adının Yeşil Adamlar Topluluğu olduğu da kayıtlarda mevcut. Agarta nedir? İnanışa göre Agarta, dünyanın çekirdeğinde Orta Asya ve Tibet eşdeğerliğinde yer aldığına inanılan efsanevi bir ülkedir. Budist kökenli bir kelime olan Agarta, yer altında kurulu olduğuna inanılan ve milyonlarca kişinin yaşadığı imparatorluğa deniyor. Ezoterizmde önemli bir yere sahip olan Hollow Earth, yani dünyanın iç tabakasında ayrı bir yaşam alanı olduğu teorisiyle yakından ilgilidir. Ülkenin başkentinin Şambala olduğuna inanılır ve bu başkent unutulmuş topraklar, beyaz suların yurdu, yaşayan ateşin yurdu, yaşayan tanrıların merkezi ya da harikalar diyarı olarak da adlandırılır. Agarta inanışına göre bu yurt, özel güçlere sahip ruhani liderler tarafından yönetiliyor. Bu liderler ise kayıp Mu ve Atlantis kıtalarından gelen rahiplerden oluşmaktaydı. Ülke, dönemin şartları dolayısıyla gizli tutulmuş ve gerek dağlar içinde, gerekse yer altında tünel sığınaklar oluşturulmuş. İnanışa göre ülkenin yeryüzüne açılan kapı sayısı ve yerleri kaynaklara göre değişmektedir. Şimdi sayacak olduğum en fazla olan kaynağa göre on dört kapı ve yerleri belirtilmiştir. Değişik sayı ve yerleri görebilirsiniz. Oilbirds mağaraları Ekvador, Gobi Çölü Moğolistan, Keops Piramidi Mısır, Iguazu Şelaleleri Arjantin, Kunlun Dağları Çin, Mammoth Mağarası Amerika, Manaus, Brezilya, Mato Grosso, Brezilya, Epomeo Dağı İtalya, Hasta Dağı Amerika, Rama, Hindistan, Benares, Hindistan, Kuzey Kutbu, Güney Kutbu.
Bazı araştırmacılara göre Hun, Göktürk ve Uygur devletleri gibi bazı Orta Asya Türk toplulukları da Agarta ülkesiyle ilişki içerisindeydi. Mahatma, yani muhteşem ruh olarak bilinen Agarta ülkesinin lordu, insanlığın ana lideri olarak anlatılır. Tibet'in ruhani lideri ve Budizmin önde gelen temsilcilerinden biri olan Dalai Lama ise Agartha'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilir. Fransız yazar Alexandre Saint-Yves d'Alveydre konuyla ilgili olarak yazdığı bir kitabında, gizli dünya Agartha'nın şeref ve zenginliğinin tüm insanoğlu için erişilebilir olacağını belirtir ve konuyu Hristiyanlıkla ilişkilendirir. Bazı anlatılar, Agarta, Tibet ve Orta Asya geleneklerinde sözü edilen Asya'daki Himalaya sıra dağlarının içinde Tibet'in kuzeyinde bulunduğu ileri sürülen efsanevi bir yeraltı organizasyonuna verilen addır. Agarta, dünyanın çekirdeğinde yer altında kurulmuş olduğu söylenen bu efsanevi şehir, sözde bilimsel bir kavramlaştırma ile oyuk dünya teorisiyle açıklanma çabasına karşın ezoterizmin en popüler konularından bir tanesi olmuştur. bin dokuz yüz on ikide Müslüman olduktan sonra Abdülvahid Yahya adını alan Fransız asıllı Mısırlı düşünür ve yazar René Guénon'a göre Agartha'nın yeryüzüne açılan yedi, kimi kaynaklara göre ise de dört ana çıkış noktası bulunmakla birlikte, mağaralarda inzivaya çekilen bilgelerin ve mağaralarda etkinliklerini sürdüren bazı inisiyatik toplulukların Agartalılar ile ilişki içinde oldukları ileri sürülür. René Guénon'a göre bu durum en çok Türklerin yaşadığı Orta Asya'da görülmektedir. Kimi yazarlara göre Göktürk, Uygur ve Hun masallarındaki ataların kutsal mağaraları ve bir mağaradan geçilerek ulaşılan gizli ülke inanışında Agartha'nın sembolizmi bulunmaktadır. Sembollerinden biri bugün günümüzde hala Hint ve Tibet tapınaklarını süsleyen gamalı haçtır. Bu sembol Kadim Mu'dan kaynaklanan çok orijinal bir semboldür. Bu sembol İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin de ancak tersini çevirip kullandıkları bir semboldür. Kimilerince Şambala adında Agartha'ya karşıt olarak kurulmuş, gizli negatif bir merkezin varlığı ileri sürülüyorsa da, Agartha'nın Tibet geleneklerindeki bir diğer adı Şambala'dır. Bu bakımdan bu ezoterik inancın yolcularının büyük kısmı Şambala'yı Agartha'nın başkenti olarak da yorumlarlar. Efsanevi cennet, Şambala, farklı pek çok adla da anılmaktadır. Örneğin Yasak Diyar, Beyaz Sular Çağlayanlar Ülkesi, Işık Saçan Ruhlar Ülkesi, Canlı Ateş Diyarı, Mucizeler ve Yaşayan Tanrılar Toprağı. Hintliler, terimi Aryavarta olarak anıyor ve Veda'nın geldiği ülke anlamında kullanılıyor.
Çinliler ise Histien diyarı ya da Hiswang Mu'nun Batı Cenneti veya Batı'nın asil anası diyor. on dokuzuncu yüzyılda türeyen bir Rus Ortodoks Hristiyan mezhebi, kadim inanlar, bu yeraltı ülkesine Belovodye derken, Kırgız halkı destanlarında Janaidar diye anıyor. Fakat bütün Asya boyunca bu gizemli topraklar Sanskritçe adıyla Şambala olarak biliniyor. Şambala, barış ve huzur yöresi anlamını taşıyor. Agartha'ya burada son verdiğimizde ve Mu ya da Atlantis'le ilişkisine bakılacak olsa, tarih bir anda milattan önce yirmi on iki binlere gidiyor. Ergenekon ise milattan sonra beş yüz elli iki yedi yüz kırk beşlerde Göktürklerin yeniden varlık bulmasının ve yeraltı değilse de yerüstünde çoğalmalarının ve Orta Asya'dan çıkışlarının destanına işaretleniyor. Şimdi konuyla ilgili bir başka alıntılara yer vereceğiz ama ne yazık ki bu tür bilgilerin çoğunda olduğu gibi yine kaynak belli değil. Önceleri beşeriyetle açık temas halinde olan bu organizasyon, bu devrenin koşullarından ötürü gizlenme gereği görmüş ve ikamet yeri olarak birbirlerine tünellerle bağlanan dağlar içindeki yeraltı kentlerini tercih etmiştir. Agarta, dünya insanlığının gelişmesinde sorumluluk sahibidir. İlahi hiyerarşiye hizmet eder. Dünyanın efendisi ve kutup olarak ifade edilen ve Brahatma veya Brahitma adıyla belirtilen Agartha'nın lideri, dünyayı sevk ve idare eden ilahi hiyerarşinin fizik alemdeki temsilcisidir. bin dokuz yüz on ikide Müslüman olduktan sonra Abdülvahid Yahya adını alan, ezoterik, okült ve mistik konularda çok sayıda yapıtı bulunan Fransız asıllı Mısırlı düşünür ve yazar René Guénon'a göre tradisyonlarda Kutsal Dağ, dünyanın merkezi olarak ifade edilen yer onun mekanıdır. Kimilerine göre dünyanın tüm geçmişi, yitik kıtalara indirilmiş dinler ve kozmik öğretiler Agarta arşivlerinde kayıtlıdır ve birçok peygamber, Musa, İsa, dinlerini kurmadan önce bu arşivleri incelemişlerdir ki bazıları burada inisiyasyondan da geçmiştir. Willis George Emerson tarafından yazılan The Smoky God, Dumanlı Tanrı adlı roman, yeraltı uygarlıklarıyla ilgili bazı inanışları aktarmaktadır. Roman, Olaf Jansen adındaki Norveçli bir balıkçının biyografisi etrafında şekillenir. Jansen'in teknesi fırtınalı bir gecede Kuzey Kutbu'ndaki yeraltı dünyasının kapısına sürüklenmiş ve Jansen, dumanlı bir güneşe sahip bu dünyaya girmiştir. İki yıl boyunca bu dünyanın sakinleriyle yaşamıştır.
Yazar doğrudan doğruya Agarta tabirini kullanmasa da daha sonra yapılan Agarta, Secrets of the Subterranean Cities gibi çalışmalarda Johnson'ın girdiği dünyanın Agarta medeniyeti olduğu belirtilmiştir. Kayıp kıtalar Atlantis ve Mu ile birlikte adı geçen ve Gobi'de bulunan Krallık Lemurya'da da Mu toprakları içerisinde yer alan Agarta Alfa ve Agarta Beta adına iki uydu şehirden bahsedilir. Bu uydu şehirler yıkımdan sonra geriye kalmıştır ve yeraltı dünyası ile ilişkilendirilmiştir. Fakat bu şehirlere ulaşmak mümkün değildir. Bazı inanışlara göre Hazreti Nuh, Atlantis ülkesindendi ve Atlantis dünya üzerinden silinmeden önce gemisine değerli kişileri almış ve onların yaşamlarını sürdürmesini sağlamıştı. Bu kişiler diğer Agartalılar gibi üstün yeteneklere sahip ve çok bilgili insanlardı. Tüm bunların aksine bir teorisyen, Agartha'nın bundan yaklaşık yüz yirmi yıl önce Helen Aglvastik isimli bir Rus araştırmacı tarafından ortaya atıldığını ve yapılan tüm araştırmalara rağmen aslının olmadığını belirtir. Ona göre Atatürk de bir zamanlar Agarta ile ilgilenmiş ve konuyla ilgili bir araştırma yapılmasını emretmiştir. Ayrıca teorisyen, Agartha'ya mensup olanların sosyal hayattan uzak ve dini inançlarla ilgili bir takım problemlere sahip insanlar olduğunu vurgular. Antik inanışlar içerisinde önemli bir yere sahip olduğu düşünülse de modern bilim bu teoriyi inkar eder. Tibet kaynaklı efsaneye göre Agartha'ya ait olduğu ileri sürülen tünellerle dünyanın bir ucundan diğer ucuna gitmek mümkün. Bu tüneller Türkiye'de, Amerika'da ve Brezilya'da da bulunuyor. Mısır'daki Giza piramidinin altında bulunan gizli odaların da yeraltı dünyası ile ilişkisi olduğu iddia edilir. Firavunların bu tüneller aracılığıyla yer altında tanrılar veya üstün varlıklarla temas kurabildiği iddia edilir. Mısır tanrıları ve krallarının dev heykelleri ile doğudaki Buda heykellerinin insan ırkına yardım etmek üzere yerüstüne çıkan bu üstün ırkı temsil ettiğine inanılır. Başkenti Şambala olan bu imparatorluğun yöneticisi doğuda dünyanın kralı olarak biliniyor. Birçok kaynakta dünya kralının yeryüzündeki temsilcisi Tibetli Dalai Lama olarak geçer. Bu uygarlığın varlığına inananlar, Agartalıların bizden çok daha üstün bir teknolojisi olduğunu iddia ediyor ve uçan dairelerin de aslında onların yapımı olduğunu söylüyorlar. İnanışa göre Atlantislilerin çıkardığı nükleer savaş sonucu meydana gelen tufan felaketinden kurtulan bu grup, önce Brezilya'nın yüksek platolarına gelmişler. Daha sonra da radyasyondan korunmak için yüzeyle bağlantılı tünelleri olan yeraltı şehirlerine yerleşmişlerdi.
Gene inanışa göre Agarta medeniyeti, Atlantis medeniyetinin bir devamı niteliğindeydi. Geçmişteki korkunç nükleer savaştan ders aldıkları için devamlı barış içinde yaşamaktaydılar. Bu insanlar bilimde yeryüzü insanlarının binlerce yıl ilerisindeydi. Yer altındaki bilim adamları, bizim bilim adamlarımızın bilmediği enerji türlerini bilmekteydiler. Bu enerjiler hem uçan hem de karada giden taşıtlarda kullanılmaktaydı. Agarta İmparatorluğu'nun birbirine tünellerle bağlı yeraltı şehirlerinden oluştuğu ve bu tünellerde uzay araçlarına benzeyen taşıtlarla dünyanın her köşesine gidilebiliyor. Agarta'daki halk, Dünya Kralı'nın başkanlığında bir hükümet tarafından yönetilmekteydi. Bu insanlar, Lemurya, Atlantis ve Tanrılar ırkı Hiperborluların temsilcilerinden oluşmaktaydı. Tarihin birçok döneminde Agartalı üstün varlıklar yeryüzüne çıkarak insan ırkına rehberlik etmişler ve onları savaşlardan, felaketlerden ve yok oluşlardan kurtarmışlardı. Hiroşima'ya atılan ilk atom bombasından sonra ortaya çıktığı söylenen uçan dairelerin bu nedenden dolayı geldiği iddia ediliyordu. Hint destanlarından Ramayana'da Rama'nın Agarta'dan uçan bir araçla geldiği anlatılır. Aynı şekilde İnka İmparatorluğu'nun kurucusu Manco Capac'ın da uçan bir araçla geldiği söylenir. Amerika kıtasında ortaya çıkan Agartalıların en önemlilerinden birisi de Maya, Aztek ve genel olarak Kuzey ve Güney Amerika'daki yerlilerin en büyük efsanevi önderi Quetzalcoatl'dır. Başka bir ırktan, belki de Atlantis'ten gelen bu beyaz adam Meksika, Yucatan ve Guatemala'daki yerliler tarafından büyük kurtarıcı diye anılmaktadır. Aztekler ona sabah yıldızı ve bereket tanrısı derlerdi. Quetzalcoatl, tüylü yılan yani yılan şeklinde sembolize edilmiş, öğretici, bilgi anlamına geliyordu. Bu isim ona uçan bir araçla geldiği için verilmişti. Mısır inançlarındaki Osiris başka bir yeraltı tanrısıdır. Bazı araştırmacılar da Yunan mitolojisinde geçen tanrıların Atlantisli yöneticiler olduğunu ileri sürer. Agartha'nın dünyanın her tarafına yayılan tünel ve şehirler ağına Türkiye'de de rastlandığı öne sürülüyor. Kapadokya bölgesinde bulunan Mazıköy, Kaymaklı ve Derinkuyu yeraltı kentleri bazı araştırmacılar tarafından Agartha'nın bir ispatı olarak gösterilir. Bölgede bulunan ve büyük bir kısmı halen keşfedilmemiş olan yeraltı kentlerinin bilinenden daha büyük ve derin bir alana yayıldığı düşünülüyor. Evet değerli dostlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.